Herkese yepyeni bir andan merhaba. Ben Burcu. Eğer kanalıma ilk defa geldiyseniz tanıştığıma çok çok memnun oldum. 11. sınıfa geçenlere özel bir video olacak bu. Genelde o çok istendiği için onu ilk çekmek istedim. Yoksa liseye geçenlere, 10. sınıfa geçenlere ve 12'ye geçenlere de çekeceğim. 11. sınıfı ben genel olarak güzel geçirdiğimi düşünüyorum. Hani pek bir pişmanlığım yok, keşkem yok. Bu yüzden umarım size de yardımcı olur. Şimdi ben ilk önce biraz kendimden bahsedeyim. Ben 11. sınıfta ya fen lisesinde olduğum için direkt sayısal diye geçiyordum. Ama benim kafamda yani hep böyle bir hukuk vardı. Yani bir TM'cilik vardı. Ama fen lisesinde olduğum için böyle kendimi sayısala zorlamaya çalışıyordum. Hani babamlar vesaire de hani işte sayısaldan hani istediğim bir şey yok mu? Direkt buradan devam et tarzında yaklaşıyorlardı. O yüzden ben de böyle yazılımı istiyormuş gibi böyle kendimi yazılıma ısındırmaya çalışıyordum. Ama maalesef bir tık zor oldu. Ve yazılıma o kadar ısınamadım. O yüzden hep hukukla devam etti. Sonra 12. sınıfa geçtiğimde uluslararası ilişkilere kaymaya başladı fikrim ve ilgim. Bu yüzden en sonunda Boğaziçi Uluslararası İlişkilere yerleştim bilmeyenler için. Bu şekilde. Şimdi ben 11. sınıfta ilk önce bu konudan bahsetmek istiyorum. İlk maddem bu. Öncelikle 11. sınıfa geçtiyseniz artık sizin belli başlı hedefleriniz, idealleriniz olması gerekiyor. Çünkü bence hedef olmadan bir tık zorlaşılıyor. Mesela ben 11'deki halimi hatırlıyorum. Hani sayısal mıyım, TM miyim, böyle ne olduğumu bilmediğim için çalışmam daha da zorlaşıyordu. Hani benim şu an TM derslerine mi çalışmam gerekiyor yoksa benim şu an oturup yazılara mı çalışmam gerekiyor? Hani fen derslerine mi çalışmam gerekiyor diye kafam çok karışıyordu. Sizin bunu yaşamamanız için size söylüyorum önceden. Lütfen 11'e başladığınızda böyle belli bir hedefiniz en azından olmuş olsun. Sıralama olabilir, üniversite olabilir, belli bir derece olabilir. Ama kafanızda böyle yolunuzu aydınlatan bir şey olsun yani. Bu şekilde. Çünkü bence eğer belli bir üniversiteye gireyim ya, ne olacak hani yeter bana diyorsanız tamam, hedefiniz olmasa da olur. Ama eğer istediğiniz bir üniversite varsa, ben şu üniversiteye girmek istiyorum diyorsanız 11'e geçerken bir hedefiniz olması ve 11'de düzenli bir şekilde çalışmaya başlamanız gerekiyor bence YKS'ye. Onun dışında 11'de TYT çalışalım mı? Çalışılır mı? Benim kafamda da bu soru çok dönüyordu. Ama arkadaşlar cevabı şu: 11'de TYT çalışmayın. 11'de TYT çalışılmaz. 11'de 11 halledilir. O yüzden hani eğer, yani şimdi yapmanız gereken şuydu aslında. Onun yazında sizin TYT'ye nokta koymanız gerekiyordu. En azından böyle belli başlı şeylerde. Ama eğer bunu yapmadıysanız en azından sadece bunu rutinlerle devam ettirebilirsiniz. Arada böyle paragraf çözmek olabilir, işte geometri olabilir, problem olabilir. Bunları rutinlerinize katabilirsiniz ama onun dışında böyle oturup saatlerce Yani 11'de TYT çalışılmaz kesinlikle. 11'de TYT çalışmamalısınız dediğim gibi. 11 zaten böyle konuları özellikle MF'seniz çok böyle ağırlıklı, özellikle fizik olsun, biyoloji olsun, sistemler, o elektrik, carçurt, hani bayağı bir tık zorlayıcı konular. Bu yüzden onlara odaklanmanız lazım. 11'de TYT çalışacağım diye hiç uğraşmayın yani. 11'de 11'i halletmeye çalışın. Bu şekilde. Geldik 3. maddemize. Benim 11'de en önem verdiğim şeylerden biriydi. Belki daha çok bile verebilirdim. Ama sizin de <laughs> vermenizi tavsiye ettiğim en önemli şey AYT matematik. AYT matematik o kadar önemli ki. Hani hele 11'de matematikte işte fonksiyon, parabol, analitik geometri, trigonometri. Hani hele trigo 12'de de göreceksiniz. O kadar böyle bunlar baba konular ki hani bunları eğer 11'de hallederseniz çok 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 rahat edersiniz 12'de. Ama eğer halledemezsiniz, hani bunlar canınızı bir tık okur 12'de. Çünkü zaten 12 dersleri de olacak. Bir de bunları böyle tekrar baştan almak gerçekten çok yorucu olur. O yüzden lütfen ama lütfen AYT matematiği 11'de çok iyi bir şekilde halledin. Hani 12'de 11'e yönelik böyle bir çalışma gerekmesin sizin için, anladınız mı? En az birer kaynaktan, mümkünse ikişer kaynaktan o konuları temizleyin. AYT matematik hakkında eksiğiniz kalmasın. MF'de olsanız, TM'de olsanız bu böyle. Özellikle TM iseniz de zaten sizin en büyük kaleniz, en büyük silahınız AYT matematik. Bu yüzden daha da önem vermeniz gerekiyor. Onun dışında MF iseniz zaten fen dersleriniz çok ağır olacak. Onun yanında matematiği de iyi bir şekilde götürmeniz lazım. Sizin işiniz daha zor. Yani 11'de ben de sayısal olduğum için zorlanmıştım gerçekten. Zor biraz. Ama bence halledebilirsiniz. Sadece düzenli bir şekilde böyle okulla beraber ilerlemeniz gerekiyor. Onun dışında bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Bu şekilde bu maddemde. Geldik bir diğer maddemize. Arkadaşlar 11'de öyle bir çalışma düzenine girmelisiniz ki 12'de sizin böyle ben acaba işte gündüz mü daha iyi çalışıyorum, gece mi daha iyi çalışıyorum? Ben acaba kaç dakika, kaç saat odaklanabiliyorum tarzı soruların kafanızda oluşmaması gerekiyor. Artık yavaş yavaş, hatta yavaş yavaş bile değil, oturması lazım yani biraz iyimser davranıyorum ama yani biraz dost acı söyler mantığıyla direkt söylüyorum. Hani 12'de sizin bunlarla böyle kafanızın meşgul olmaması gerekiyor. Çünkü zaten sizi meşgul edecek çok fazla madde olacak, merak etmeyin. Bu yüzden sizin 11'de odak sürenizi maksimum süreye çıkarıp böyle molalarınızı düzenleyip kendinizi iyi bir şekilde tanımanız gerekiyor. Planlı programlı bir şekilde çalışmaya alışmanız gerekiyor. Özellikle paragraf problem geometri rutinlerinizi 15 soru 20 sorudan böyle programınıza eklerseniz 12'de de çok rahat edersiniz. Bunun dışında arkadaşlar tekrar yapmanızı sağlayacak notlar çıkarın. Mesela işte ben sistemlere çalışırken 11'de böyle hani çok güzel notlar çıkarıyordum. Hani o kadar eğleniyordum ki bir de onları çıkarken böyle şey işte ya bir sürü hocadan, şimdi tek tek saymıyorum ama bir sürü hocadan dinliyordum böyle YouTube'dan. Sonra onları böyle tek tek çıkarıyordum. A4'e şöyle şöyle notlar böyle. Onları ben şu an hala saklıyorum. Kıyamıyorum atmaya. Hani gerçekten şu an baktığımda direkt o konuyu okuduğumda ben o notlardan bir fikrim oluşuyor, böyle hatırlıyorum. Sizin de böyle olsa hani O konuda böyle kafanız karıştığında tekrar baştan başlamayın böyle, anladınız mı? O notları okuduğunuzda yeterli olacak notlar çıkarın kendinize çalışırken. Bunun dışında bir diğer maddemiz ise TYT denemeleri. Arkadaşlar TYT denemesi 11'e çözmeniz gerekiyor. Bizim okul çözdürmüştü. Siz eğer okulunuz çözdürmüyorsa kendiniz çözmelisiniz. Ve hani şöyle bir şey. Eğer 11'e çözmezseniz 12'de bir anda o deneme rutinine alışmak çok çok zor olacak. Hani çünkü zaten 12'de hem TYT hem AYT yapacaksınız. O yüzden bence 11'de TYT rutininizi deneme şeklinde haftada birer tane olmak üzere ekleyebilirsiniz. Sonra tabii ki onun analizini yaparak ilerlersiniz ve böylece bence büyük bir faydasını görürsünüz. Çünkü deneme analizi de bence çok önemli. Onu zaten detaylı bir videoda bahsedeceğim deneme analiziyle. Hani benim defterim falan vardı hani ve ben o defter sayesinde bir sürü denemede işte ha deftere yazdığım şey deyip bir sürü net kazandım olmuştu yani. Onun dışında arkadaşlar son tavsiyem de tamamen kendi yolunuza bakmanız. 11'de insanlar böyle hedefi yüksek olanlar böyle ciddi bir şekilde çalışmaya başlayacak. Umarım siz de onlardansınızdır. Ama sosyal hayatta güzel bir denge kurup siz de bu rutinlere, bu işte ders çalışma odağınız olmasına bence bir tık alışmaya başlamalısınız eğer hedefiniz yüksekse. Bu şekilde başkalarına böyle odaklanmadan böyle kendi yolunuzda pıtış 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 hedefinize doğru yürüyün bence. Kimseye böyle şey yapmayın yani o kaç net yapmış, bu kaç net yapmış. Sadece odağınız kendinizde olsun. Bu şekilde eminim hepiniz hedefinize ulaşacaksınız. 11'ler hakkında bahsetmek istediklerim böyleydi. Umarım sizin için yararlı olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı, paylaşmayı, arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Çok çok öpüyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.